Şimdi bizim on beş tane konağımız var taş konaklar olarak. Hepsinin iç dizayn olarak hepsi aynı. bir artı bir şeklinde bir yatak odamız, iki tane de kanepemiz mevcut. Kanepelerimizde konaklama yapacaklar için yastık, battaniye, nevresim takımı, havlu, bornoz gibi bütün ihtiyaçlarınız odalarımızda mevcut. İçerisinde keyif alarak şöminemiz var. Verandasında kendinize özel olarak barbeküsü mevcut mangal yapabilmeniz için. Onların da bir kereye mahsus kömür, kozalak, odunları her şeyi bize ait. Geri kalanı ücretli şekilde bırakıyoruz. Konaklarımızın verandasında hepsi göl ve doğa manzaralı konaklarımız. Yani fiyatlarımıza geçecek olursak fiyatlarımız hafta içi iki bin, hafta sonunda üç bin T L fiyatlarımız. Kahvaltı dahil bu fiyatlarımıza.